Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, biliyorsunuz ki benim yan kanalım var. İlk videomda göstermiştim. Arkadaşlar, yan kanalımda keçi vardı. Keçi. Arkadaşlar, çoğunuz ona mod demişsiniz. Ama arkadaşlar, bu mod değil. Arkadaşlar, Game mode'a geçip e, hemen şöyle yapayım. Bakın şura var. Şura. O yumurtalara gireceksiniz. Aşağıya gideceksiniz ve arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi işaretledim ve burada şey onu alacaksınız. Ve arkadaşlar, buyurun keçi. Ama mod diyen var. Hemen gösterelim. Arkadaşlar, bu mod değil kesinlikle. Hani mod olsaydı zaten ben göstermezdim. Arkadaşlar bakın, benim üç tane paketim var. Ama sadece bir tane etkin. O da normal global kaynaklar. Burada da bir tane etkin. Arkadaşlar, yani şey değil yani mod değil. Yani kesinlikle mod değil. Bu arada arkadaşlar, benim bu dünyamda yani şey e, hayvanat bahçesi var. Arkadaşlar, ben burayı kapattım çünkü zıplayıp kaçabiliyorlar. Çok yüksek zıplıyorlar. beş on blok zıplayabiliyorlar. Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.